Merhaba arkadaşlar. Yine bir salep videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bu bahçemiz yaklaşık 20-25 metrekarelik bir alana sahip ve Eylül-Ekim ayında diktiğimiz Serapiyes çeşidiyle tesis edilen küçük bir deneme bahçemiz. Şimdi bunun incelemesini yapmak üzere bu alandayız. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yaprak gelişim durumları oldukça iyi. Bu arada bu alanda hiç sulama yapmadık. Sonbahardaki yağışlar yeterli oldu ve otlanma da yavaş yavaş başlamış durumda. Şimdi yumru durumunu inceleyeceğiz. Yaprak durumu dediğimiz gibi oldukça güzel bir şekilde. Şunu hemen söküp bir de vakit kaybetmeden yumru durumuna bakalım. Evet, ikinci yumrular oluşmuş durumda arkadaşlar. Kök durumu, hava köklerinin durumu da oldukça uygun bir şekilde işte salep tarlamızdaki, deneme bahçemizdeki saleplerin durumu. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi tarlamızda yaprak gelişimi oldukça iyi durumda. Şu anda hemen hemen fire yok gibi. Bazı bitkilerin yapraklarında hafif kararmalar olmuş gibi görünüyor. Ancak bunlarda sorun yok. Çok nadir o da. Yani bahçemizin tamamında arkadaşlar %100'e yakın bir gelişim görebiliyoruz. Bir tane daha hemen bitki söküp, Serapiyes çeşidi bu arkadaşlar. Bunu söküp hemen bir kök ve yumru durumuna bakacağız. İki yumruyu oluşturmuş olması lazım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yumrular biraz ufak, küçük. Çünkü fidelerimiz çok küçüktü arkadaşlar. Onu hemen belirtelim. Ancak bu hasat dönemine kadar yumru fındık büyüklüğünü geçecektir. Ve iki bir yumru haliyle. Böylece arkadaşlar bu tarlamızdaki verimli çalışmamız devam etmiş olacak. Bunu geri yerine dikelim. Toprakta tavı oldukça iyi. Hafif nemli durumda, yani bitkinin istediği uygun durumda. Evet arkadaşlar, bir tane daha sökelim. Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar yumru durumu oldukça iyi. İki yumru, yavru yumru biraz küçük. Arkadaşlar, Mart ayının ortalarından sonra Nisan'a doğru hızlı bir yumru gelişimi olacak. Çünkü bitki soğuktan yeni çıktı ve yaprak kısımlarını yeni toparlıyor. Asıl hızlı büyüme Nisan ayına doğru, yani Mart ayının ikinci yarısından sonra hızlı bir şekilde devam edecek.
Arkadaşlar, karşılaştırmalı olsun diye hemen yakın çevremizde bulunan doğada yetişen salep bitkileri var. Onlardan birini de söküp doğadaki durumunu bizim tarladaki yetiştiriciliğimizle karşılaştıracağız. Burada gayet güzel bir gelişim göstermiş durumda. İşte bir tanesini söktük ve yumru durumu hemen hemen aynı şekilde ve iki ana yumruyla birlikte bir tane de yavru yumru, iki yumru gelişim göstermiş. Gayet sağlıklı bir şekilde de doğada da bitkilerin gelişim durumu devam ediyor. Evet arkadaşlar, bugün deneme tarlamızdan sizlere küçük bir parça, küçük bir kısım göster.